İlçe Başkanı Mustafa Köse Bey ile beraberiz. Mustafa Bey, genel bir değerlendirme yapabilir misiniz? Sizce fuar nasıl oldu?
Evet, fuarı bugün gezme imkanı bulduk. Teşkilattaki beraber çalıştığımız arkadaşlarla birlikte biz de ilk defa geliyoruz ama geçen yıllara göre daha fazla firmanın katıldığını görüyoruz. Bunun buradan da şu sonucu çıkartabiliriz. Her geçen gün ilginin, rağbetin arttığını görüyoruz. Tabii ki şehrimizin gelişimi, tanıtımı adına da ciddi bir faaliyet olduğunu görüyoruz. Bu faaliyetlerin sadece şehrimizin tarımına değil, bütün hem sosyal hem sanayisine katkısı olacağını hep birlikte görüyoruz. Ve bu anlamda da emeğe geçen tüm arkadaşlarımıza, daire müdürlerine, tarımsal alanda faaliyet gösteren birim başkanlarına biz de bir Çorumlu olarak teşekkür ediyoruz. O kardeşlerimizi tebrik ediyoruz. Burada bulunduğumuz standımızda birlikte çalıştığımız, AK Parti Merkez İlçe'de birlikte çalıştığımız Vahdettin kardeşimizin standı. Çorum'da bu sektörde zannediyorum yanılmıyorsam tek firma, ihracat olan imalatçı bir firma, arıcılık malzemeleri üretip hem iç piyasaya hem de dışarıya, farklı ülkelere ihracat yapan bir kardeşimiz. Onu ziyarete geldik. Bu vesilede tüm fuarı gezeceğiz inşallah. Çorum'umuza, şehrimize hayırlı olsun diyorum hocam.
Gördüğümüz kadarıyla çok yoğun bir izlenim var. Fakat katılımcı firmalardan Çorum'dan katılma sayısı çok yüksek değil diye duyduk araştırdığımıza göre. Bunu gelecek sene daha yukarı çekebilir miyiz? Bir de köylere duyum iyi olmuş ama bu gelecek sene köylerin özellikle traktör olayıyla ilgili köylere duyumu yayabilmek için biraz daha gayret edilmesi için nasıl bir...
Tabii ki bu fuarı, tabii ki
Tabii sorumluluğunuz yok ama size toplantıda da söz düşer diye.
bu fuarı düzenleyen arkadaşlarımızın tanıtım adına sizin edindiğiniz bilgilerden ben şu sonucu çıkartıyorum. Tanıtımda eksiklik olduğuna veya daha iyi tanıtım olabileceği, daha iyi olabileceği sonucu.
Daha da iyi olabilirdik. Yani kusur tutma açısından söylemiyorum.
Tabii ki bunu bir kusur olarak değil, bir tecrübe olarak alıp ona göre değerlendirip ona göre bundan sonraki yıllardaki programlarımızı ona göre yapmamız gerektiğini düşünüyorum.
Tabii.
Herkese ulaşmak mümkün değil ama bir süreçtir bu. Her yıl temposu artarak, katılımcı sayısı artarak, katılan firma sayısı artarak devam ettiği sürece daha iyi olacağını, tabii ki şehrimize katkı sağlayacağını hepimiz biliyoruz.
Şehirde de hareketlenme oluyor çünkü.
Bu anlamda ilgili kardeşlerimizin bu faaliyetleri yaparken Daha ciddi, herkese ulaşabilecek bir şekilde program yapmasını hep birlikte arzuluyoruz. Hatta şunu da yapmamız lazım. Bizler Çorumlular olarak da, Çorum'da yaşayan insanlar olarak da bu tür programlara bir birey olarak da katkı sağlamamız gerektiğini düşünüyorum. Şundan dolayı bu şehir bizim, bu memleket bizim, ortak yaşam alanımız. Buranın gelişmesi, buradaki tanıtımın fazla olması şehrimize direkt olarak yansıyacaktır. Bizim de sosyal olarak, bir birey olarak her şeyden önce böyle katkı sağlamamız gerektiğini düşünüyorum.
Köy İşleri Bakanı Mehdi Eker Beyler yarın gelecek mi?
Yarın 5. olan kongremiz var.
Biliyorum.
Bakanımız hem oraya katılacak hem de burada faaliyetleri var, açılışları var.
Biliyorum.
İldeki tarım sektörünü masaya yatırıp değerlendirmeler var. Bugünden itibaren de, bugün itibariyle de genel müdürlerin Çorum'da olduğunu biliyoruz. Ve ilgili birimlerle Çorum <clears throat> tarımını masaya yatırıldı. Bir analiz yapıyorlar. İnşallah bu yapılan değerlendirmeler sonucunda ve bakanımızın Çorum'a teşrifinden sonra ilimiz tarımına katkı sağlayacak verilerin ortaya çıkmasını da bekliyoruz inşallah.
Gelme konusunda %100 bir şey söyleyemiyorum.
Kesinlikle geliyor.
Fuara.
Fuar programını bilmiyorum ama yarın 11 gibi şehrimizde olacak.
Geliyor da fuardan soranlar çok, onun için
Daha sonra
gelirse o daha diri olmaz mı? Yani etkileyici olmaz mı?
tabii ki buraya katılması,
Dışarıdan katılan firmalar için de anlamlı olur diye.
tabii ki Bakan Bey'in fuarımıza katılması etkili bir tanıtım aracı olacaktır. Dolayısıyla bu program var mıdır? Ben net bir bilgim yok. Yanıltmayayım insanlar ama bildiğim kadarıyla herhalde Tarım İl Müdürlüğü bunu ayarlamıştır. Ayarlamış olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin.